Rüzgar bıraktı beni. Kapıda da tam Alev'le karşılaştık. Ay çok yorulmuşum. Ay. Hayatım,
Hı?
iyi misin? Duymuyorsun beni.
Ya İdris Bey'e ulaşamıyorum da. Bugün işe gelmedi. Diğer yerlere de gitmemiş. Bu ödemelerle ilgili bir şey soracaktım ama.
Ha. Önemli bir işi vardır. Arar o seni.
Bütün gün yoktu ama. Hem bu kadar özel ne olabilir ki? Defalarca aradım onu yani. Belli ki önemli bir şey için arıyorum.
Tamam hayatım, sen gerilme. O senin aradığını görünce arar döner yani sana. Sen neden bu kadar telaşlandın ben onu anlamadım.
İlk defa oluyor çünkü. Neyse bir yarın olsun da.